Merhaba değerli arıcı arkadaşlarım. Arılara Fısıldayan Adam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz saldırgan arının görmüş olduğunuz gibi şekil A'da sebebi nedir? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, saldırgan arının sebebi hava rüzgarlı bugün. Kovanı rüzgarlı bir havada açtık. Ne kadar çok körükle de açsak, körüksüz de açsak arı bu şekilde saldırmaya devam ediyor. Kovanın önüne dahi yaklaştırmıyor. Havanın rüzgarlı olduğunda arıyı açarsanız arı saldırganlaşır. Daha sonra bu huy değiştirerek her zaman saldırgan olma durumuna geçer. İkinci bir konu, arı neden saldırganlaşır? Arı açtır. Yiyecek besini yoktur. Yaz da olsa, kış da olsa, baharda da olsa yavruyu kıskanır. Bu yüzden saldırıya geçer. İşte arı bu şekilde saldırıyor gördüğünüz gibi. Bu daha yoğundu, birazcık daha azaldı. İkinci bir konu, arıda ana yoktur, kraliçe arı yoktur. Bu yüzden saldırganlaşır, huysuzdur, yani bir sıkıntısı vardır arının. Başka diğer bir konu, arı neden saldırganlaşırın tekrar cevabı. Arı eğer ki rahatsızsa, yani arıda ishal varsa, nosema varsa, işte yavru çürüklüğü varsa veya bitten dışarı çıkıp besin gıdası bulamıyorsa, gene açlığa geliyor bu konu. Bunlardan da saldırganlaşır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kovanlara doğru gideceğiz. Bir kovana doğru gideceğiz. Havada rüzgar çok fazla. Havada kapalı zaten. Arı iyice saldırganlaşıyor. Şimdi kamerayı çevirip tekrar sizlere şöyle tutayım. Kamerayı çevirip tekrar sizlere arının saldırganlık konusunu göstereceğim. Kovanın önüne geldiğimizde arı ne kadar saldırıyor bunu göreceksiniz. Aman rüzgarlı havalarda arınızı açmayın. Şimdi değerli arıcı arkadaşlarım, körük zaten gördüğünüz gibi burada. Arının üstüne geldim. Arı şu anda beni boğmak üzere. Acayip bir kovandan giriş çıkış var. Kovanı açtığım için bakın görüyorsunuz. Kovandan acayip bir giriş çıkış var ki bu arı 3 çıta arkadaşlar. Bu arı 3 çıta. Rüzgarlı, kapalı, serin havalarda arıyı kesinlikle açmayın. Eğer gıdası varsa, ben arıya besleme yapacağım. Çuvalı ucundan kaldırıp hemen şerbetini verip kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Acayip bir şekilde yoğun sarıyor. Şöyle kendime doğru da tutayım. Arı mükemmel bir saldırı yapıyor şu anda. Kendi kovanını korumak için. Aynı zamanda bu arada kraliçe yeni çıktı. Şöyle göstereyim. Kontrolünü de yaptım. Gözlerden fazlalıklarını buraya attım. Anasız kovan yok.
Bir sonraki videomuzda piçleyen arı nasıl birleştirilir, piçleyen arıya ne yapılır? Sizlere bunu göstereceğim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arıyı bu şekilde saldırganlık yöntemleri var. Arıyı aç bırakmıyoruz. Rüzgarlı havalarda açmıyoruz. Hastalıklarına dikkat ediyoruz. Aman arkadaşlar, her kötülüğün başı Varroa'dan geçiyor. Varroa yavruyu açtıktan sonra yavru çürüklüğüne kadar götürebiliyor. Gördüğünüz üzere arı böyle bir saldırgan oldu. Ben bu arıyı açana kadar böyle bir şey yoktu. Çok sessiz sakin bir arıydı. Küçük küçük işliyordu. Kovanı açtıktan sonra körük de verdik. Körüğü de verdik ama arı bu hale geldi. Lütfen arkadaşlar, arınızın sağlığı için, yani sizi ne kadar sokarsa bana bir şey olmaz demeyin. Olmasa bile arınızın sağlığı için bu havalarda arıyı açmayın arkadaşlar lütfen. Herkese iyi izlemeler diliyorum. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada Instagram hesabımız açıldı. Arılara fısıldayan adamı Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.